Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, lassen Sie mich ganz offen sein.
Almanya Başbakanı Angela Merkel yayımladığı yeni yıl mesajında geçen yılki ekonomik krize rağmen Almanya'nın kendisini çok hızlı bir şekilde toparladığını söyledi.
Denn unser Land steckte tief in der Finanz- und Wirtschaftskrise.
Merkel öncelikli olarak işsizliğin azaltılması ve mali durumun düzeltilmesi gerektiğini belirterek ülkemizde sürekli yaşamış olan ailelerle göçmen olarak entegre olan insanlar arasındaki bağı güçlendirmek istiyoruz dedi.
Deutschland hat die Krise wie kaum ein anderes Land gemeistert.
Almanya'da işsizlik yaklaşık 20 yıldan sonra en düşük seviyeye ulaştı. Gelecekte euroyu güçlendirmek, eğitimde fırsat eşitliği oluşturmak, iklimi ve çevreyi koruyacak modern enerji sistemlerinden faydalanmak istiyoruz dedi.
Dabei geht es nicht allein um unser Geld.
Afganistan'da görev yapan Alman askerlerine de şükran duyduğunu belirten Merkel, hayatını kaybeden ve yaralanan askerleri hiçbir zaman unutmayacağını ifade etti.
Das vereinte Europa ist der Garant für unseren Frieden und unsere Freiheit.